Hepinize merhaba arkadaşlar. Esma'nın kağıt dünyası hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKX'de Miroş'unuz diye birinin attı. Şöyle Jenny miydi, Lisa mıydı? Adını unuttum. Onun ördek hali. Kedi ördek hali, evet. Çiziyoruz arkadaşlar. Kawaii Animals koleksiyonu gelsin mi? Kawaii yani kawaii. Kawaii Animals şeyleri gelsin diyenler hemen yoruma yazıyorsunuz. Hemen. Ama bu erkek gibi oldu bende. Çok tatlı oldu. Ama biraz erkek gibi olmadı mı ya? Aynı boyda çizemedim. Oldu. Biraz kötü oldu ama. Ne oldu? Şimdi arkadaşlar ya bakın buradan hemen Toca Life'a gidelim. Burada ben kız çizmek istiyorum hemen. Şöyle. Zaten hemencik girildi. Ben böyleyim arkadaşlar Toca Life'da. Bakın ben bunu çizdim arkadaşlar. Ama gösteremiyorum şu an ekran kaydı aldığım için. Bu böyle, böyle yapınca daha iyi oluyor. Bir aile yapmayı düşünüyorum ben. O zaman hemen bebek. Bebek yapmıştık değil mi? Evet, bebek yapmışız. Kağıdımda bebek var. Bir de abla yapacağım. Bu abla olur zaten. Anne. Anne ve baba yapalım. Evet.
Anne zaten şu. Bu da baba olsun. Bu. Saçlarını değiştirelim hemen. Böyle baba olmaz. Bilmiyorum ki ya nasıl olsun. Böyle arkadaşlar hava çok soğuk. O yüzden böyle diye konuşuyorum. Bu olsun diyeceğim ya. Ay bu ne? Öf, en üstteki olsun. En alttaki olsun. Bu. Şöyle yapalım. Böyle. Bence çok güzel oldu. Tabii ki kıyafet. Ama arkadaşlar ben kıyafetlerine şunu yapıyorum. Hafsa'nın yaptığı gibi. Ama arkadaşlar çünkü öyle yapınca daha şey oluyor ya. Ya. Heh, bu. Bunu giydiriyorum. Takılıyor o zaman. Hemen o zaman çizmeye başlayalım. Oh, arkadaşlar yanlış bir şey yaptım ya. Ya. Öf. Arkadaşlar ne ya?
Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Ama şöyle erkek gibi oldu böyle gözü. Ama ben bunu şöyle yapayım. Böyle yapsam daha iyi olacak arkadaşlar.
Ama sonra artık bugün için
Öyle oldu. Hadi şimdi büyük babamı. Bence büyük babam çok güzel oldu. Babaya nasıl yakışır? Babaya bu yakışır. Yok, bu yakışmaz. Daha sade. Bu güzel olur. Bu arada arkadaşlar artık çok Toca Life ya da PKX'de şey yapmıyorum. Ya PKX'de hiç yapmıyorum zaten. O yüzden çok yapamıyorum ki. Çünkü arkadaşlar bandımız bitiyor, sonra hiç koleksiyon gelemiyor. Bu arada arkadaşlar koleksiyon mu yapayım yoksa böyle Toca Life şeyleri mi? Yorumlara yazın. Ben burada herhalde 16 aboneyim arkadaşlar. 20 abone olursak yeni koleksiyon gelecek. Arkadaşlar siz benim yaptığımı görseniz göstereyim mi? Aa, ben el yaptım. El yapmıyordum.
Bence çok güzel oldu. Hemen göstermek istiyorum size. Şöyle buradan çıkıp şuraya gidelim. Şöyle. Şöyle de ama şunları boyarken çok kötü oluyor ya bunu boyarken. Yani o yüzden onları boyamıyorum. Daha iyi oluyor. Şimdi arkadaşlar benim boyamam bitti. Yani o zaman ne diyoruz? Yeni koleksiyon gelmesini istiyorsanız hemen like atıp abone olup yorum yazın. Like, abone, yorum. Bye bye. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Diğer videomda.